Senin Allah'ına kurban aslan aslan, maşallah sana. Her şey ilk adımla başladı arkadaşlar. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk bir milletin uyanışı için ilk adımı attı. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Şu anda Mehmet Çavuş şehitliğindeyiz. Şehitlerimize Fatihalar okuduktan sonra Iğdır Dağcılık ve Bisiklet Spor Kulübü olarak çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise turumuz devam edecek. Şanlı bayrağımızın gölgesi altında pedallarımızı çevireceğiz. İyi ki var bu bayrak, iyi ki var bu millet.
Bağlayan varsa bağlasın.
Turumuz başladı arkadaşlar. Geç abi, geç geç.
Araya girme. Mesafe olsun.
Belediye bahçesinde on dokuz Mayıs'ı kutluyoruz arkadaşlar. Iğdır Dağcılık ve Bisiklet Spor Kulübü olarak bütün ekip burada.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Bir güneş doğuyor bak Samsun ufuklarından. Bir ışık yükseliyor o kapkara sulardan. Öyle muhteşem bir nur ki ulaşıyor semaya. Yeniden hayat verdi onur Anadolu'ya. Sayın İl Müdürüm, kıymetli katılımcılar, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz birinci yılı münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma törenimize hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Anıta çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Ulu Önder Atatürk'ün doğum günüm dediği on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yıl dönümü haftasında gençler aydınlık yarınların umut dolu meşalelerini taşıyacaklardır. Anıta çelenk sunulması, Iğdır Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü çelengi arz ederim. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Ayı sen al sancak, layık o benim, bir o benim.
Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı çelenk sunma programımız sona ermiştir. Arz ederim.
Evet, evet arkadaşlar. İstiklal Marşımızı okuduk, saygı duruşunda bulunduk. Şimdi de arkadaşlarımızla turumuza devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Şanlı bayrağımız ve Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Merhaba dostum. Nasılsın? <laughs> İyi diyelim. Güzel spor yapıyoruz, çekim yapıyoruz. Sen de aynı şekilde. Aynen doğru. Kolay gelsin, dikkat et. İyi nöbetler, kolay gelsin.
Yok, böyle her şey derdik de. Bu tarafa. O zaman
Kendim çekiyorum. <laughs> Şöyle.
Bayrak satan var. Bir bayrağı satan.
<laughs>
Hele bir tanesi vardı. Bir soğan vardı. Asfaltın ortasına uzanırdı böyle sıcakta öyle bir çekirdi. Şey de herhalde o aksu var ya.
Evet.
Daha, biz e, Iğdır Dağcılık Bisiklet Spor Kulübü olarak kulübümüzün kameramanından çok memnunuz. Allah razı olsun.
Kameraman.
E, Mirtalip kardeşimiz her konuda bize iyiliği olmuştur.
Özenle çekimleri yapıyoruz dostlar.
Özenle çeker ve özenle konuşmasını yapar.
Evet.
Kulübümüze e, mesajım şu.
Bir mesajınız var mı buradan on dokuz Mayıs ile ilgili?
Herkesin spor bayramını kutlarım.
Video.
Siz mola verdiniz ben.
<laughs>
Hemen bu tökezler. Ama He?
Sen niye beş dakikaya geçtiniz?
Yeter mi bu kadar istirahat? Gidelim mi? Gidelim abi.
Yeter, devam edelim.
Adamlar önüne. Bunlar öne geçti, bunlar biraz ağır geldi. Buna göre gidelim ya.
Geç geç.
Her görevlendirmede iptal edilmesi sormadan göreve başladı.